Mine, daha iyi misin? İstersen sen gelmeseydin.
İyiyim Turgut.
Ya bu ne badiredir arkadaş ya. Yani öldük öldük dirildik Mine hemşire.
Ah bir de bana sor İhsan. Tabii olayların merkezinde Mine olduğu için o daha çok yıprandı, daha yoruldu.
Siz destek olmasaydınız biz yapamazdık.
Estağfurullah, görevimiz.
Hakan Hoca sağ olsun.
Gel.
Hah.
Hocam beni çağırtmışsınız.
Gel Ayperi'cim, gel. Otur, ayakta kalma lütfen. Evet. Buyurun Hakan Hocam.
Evet, geleneksel kaçıncıydı bu?
Bilmiyorum, üç oldu galiba. Ben saymadım bir yerden sonra.
Üç. Evet, geleneksel üçüncü ne olacak bu Ayperi'nin hali toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız eğer bir keresinde Ayperi arkadaşımız uzmanlığı ve hastanedeki görevlendirilmesi olmamasına rağmen acil müdahale gerektiren bir hastaya müdahale etmişti ve başımızı belaya sokmuştu. E tabii bu durumda ne yaptı? Bizden özür diledi, bir daha tekrarlanmayacağını söyledi. Biz de dedik ki peki tamam dedik, olur böyle şeyler. Sonra Ayperi gitti. Ortalardan kayboldu. Dedik ki bu kız nerede? Bir anda geri geldi garip bir şekilde. Sonra dedi ki ben dedi hastanenizde çalışmak istiyorum dedi. Allah Allah dedik. Ne güzel. Peki çalışılabilir durumda mı acaba dedik. Tam cevabını bekliyorduk ki birkaç saat sonra ne yaptı?
Ne yaptı?
Şöyle yaptı. Yine görevlendirilmesi olmamasına rağmen aynı hastanede ve yine kaçak köçek bir şekilde bir operasyon yaptı ve nur topu gibi bir bebek doğurttu.
Adını da Ayperi koymuşsunuz. Çok tatlı, çok güzel. Ama görevlendirilmen olmadığı için bu ne oldu? Bizim için gene sorun oldu. Sorunu daha kökünden çözecek bir şeyler lazımdı. E biz de konuştuk, düşündük, taşındık. Ve tamamen halletmeye karar verdik. Aramıza hoş geldin. Artık resmi olarak bizimle beraber çalışıyorsun.